Renault Megane iki aracımızın ön tamponuna sesli park sensörü uygulaması yaptık. Mat siyah kullandık. Aracın rengi koyu olduğu için gayet güzel bir uygulama oldu. Ön sensörlerde mutlaka düğme olmalı. Ee, sıkışık trafikte veya yağışlı havalarda yüksek süratte giderken buradan bunu kapatacaksınız. Onun haricinde devamlı açık kalmasını tavsiye ediyorum. Ve ön sensörlerimiz iki kademe çalışır. Şimdi ön taraftan bir yanaşayım şöyle sağ tarafa. Algılama yaptı. Biraz daha gitsem direkt ötecek. kırk santimde direkt ötecek. Direkt ötmeyi şu ön tarafta bir ayarlayalım. Algıladı. Devam ediyorum. Evet. Direkt öttü ve kırk santim sensörde araçla tehlike arasındaki pay. Gayet güzel bir uygulama oldu. İş yerimizde bu uygulamaların montajlı satışını yapıyoruz. Video altındaki iletişim bilgilerinden bizimle bağlantı kurabilirsiniz.